Ya ben böyle kar ömrümde görmedim. Nedir bu? Hiç gitmiyor araba ya. Sanki şey. Kar var değil mi Recep?
Var abi, var.
He? Necati niye böyle bakalım?
Çıkamıyor ya. Güzel. Yolda kalan arabayı kurtardık diye bunu. Havanın sıcak oluşundan kar eridi. Arabalar yağan kar üzerine yağdığı için gelememiştirler. 2-3 tane de ufak hasarlı taksiler olmuştur ama can kaybı yoktur. Özel idare arabaları sağ olsun sabah erkenden kapalı olan yolumuzu açmıştırlar. Gerekli müdahaleyi yapmıştırlar. Yolda kalan bir iki tane araba olmuştur. Onları da gelip kurtarmıştırlar. Bu arada İl Özel İdaresi, başta genel sekreteri, müdürleri, şefleri ve elemanların hepsine teşekkür ediyoruz. Şu anda 60-70 santim kar var. Yükseklerde 1 metreye yakın.